Bugün sizlerle birlikte cezalı oyun oynayacağız. Cezalarımız gördüğünüz gibi şuradaki kutunun içinde. Ablam bizlere bilimsel sorular soracak. Sorunun cevabına en yakın ya da tam tutturan kişi kazanacak. Tutturamayan kişi ise buradan bir ceza çıkaracak arkadaşlar. O halde sizlerle birlikte videoya başlayalım.
Dünyanın en kısa kadını boyu kaç santimdir? Kağıtları alın, bakmadan yazın.
Ne bileyim oğlum kaç santim.
Dünyanın en kısa kadını.
En yaklaşık cevabı veren kazanır. Veremeyen cezayı çeker.
Tamam, ben yazıyorum. Düşün bakalım. Bakma.
Kendi boyumdan hesaplayacağım
<laughs>
ben. En kısa kadını mı, en kısa kişisi kadın mı? Hadi.
Tamam. Gösterelim mi?
Cevap ne?
Cevaplara bakalım. Cevapları göstereyim.
Sen kaç yazdın ya?
Ben 55 yazdım.
Ters tuttum. 55 santim. Muhammed seninkine bakalım.
350 santim.
Abiminki de burada. 350 santim.
Görüyorsunuz ki Muhammed'in matematiği ne kadar berbat. Kazanan Zeynep. En kısa kadın 62.8 santimdi.
Vay, tutturdum şimdi.
Ne 62 santim ne lan?
İşte.
100 santim mi 1 metreydi, 1000 santim mi 1 metreydi?
<laughs>
He? 1000 santim 1 metre diye hesapladım.
Şuş.
Hayır, soru değişsin abi.
1 metreden cezayı çekiyorsun.
Cezayı çekin.
Ama çıkan cezayı istersen pas hakkı kullanabilirsin.
Vallahi kötü bir şey gelirse yapmam.
Ama tek bir tane pas hakkım var, haberin olsun.
Babanı arayıp ölmek istedi söyle.
Oo, bir dakika. Dur, kağıdı gösterelim cezayı.
Ödül yok.
Babam sevinir bu arada. Hadi. Gösterelim kağıdı.
Sonra şaka olduğunu söylersin akşam gelince.
Bekle. Kameraya göstereceğim.
Betül güller dolu. Her gün ömür boyu buluruz böyle.
Babanı arayıp evlenmek istediğini söyle.
İyi de biliyor ki arabada ara.
Yapmak istiyorsun.
Ama
Böyle şey mi olur lan?
Bu Allah.
onu Zeynep de çekebilirdi. Düşün.
Zeynep söylemezdi ki.
Allah'tan bana çıkmadı bu.
Zeynep söylemek zorunda, öyle bir şey yok.
Ben söylemek zorundaydım. Siz ikiniz beni zorlardınız zaten. Allah'tan bana çıkmadı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ciddi bu arada, hiç gülmüyorsun. Evet, şu an babamı arıyoruz. Dur, numara gözüküyor mu?
Hayır, haksızlık, vallahi haksızlık.
Ne haksızlığı ya, kaybedeceksin.
Tam dalga geçecek. Tam daha beterler mesela ne var? Ne var mesela daha beteri?
Kapatacaksın, bir şey bekleyecek.
Tamam söyle bir kapanıyor.
<laughs>
Baba ben evlenmek istiyorum, hadi görüşürüz. Kapatıyorum, bitti. Hiçbir... Allah'ım tamam.
Ya niye kapattın ya?
Ki dünyanın en uzun insanı Mardin'de.
<laughs>
Sultan Kösen.
Sultan, evet. Aa.
En uzun insanını soruyorum. Muhammed'in bildiği bir soru.
Ben bilmiyorum ki.
Ben ne bilmiyorum Betül. Onun 3 katı falan en son. Bir dakika.
3.
Evet öyle.
<laughs> Tamam, bir dakika.
Bak.
Ben ne bileyim.
1.93 3 kaçtı ya?
3 mü? 3 mü?
Bir sus lan. Yok bekle. Sus lan. Bir dakika. Biliyordum Betül, her gün Instagram'dan da bakıyorum. 3.
Tamam, yazdım ben bir tane.
Gösterelim mi?
Göster. Kaç?
Ben 2.45 santim dedim.
Sen?
2.50.
Çok yakın.
Baktın mı? Biliyor muydun?
Kaç?
Cevap 2.51.
Yemin et.
Oy! Çek lan.
Bu da yaklaştı. Zeynep de yaklaştı.
Ya.
Lan.
Bismillah diyorum ya. Çok korkuyorum. Sen ne yazdın? Arkadaşlar ablamın yazdığı sorulardan ben çok korkuyorum.
Instagram hikayeni.
Instagram hikayene hayırlı Ramazanlar yaz ve <laughs> üç arkadaşını etiketle. Prive mi yoksa mi? <laughs>
<laughs> Merhaba.
Evet. Instagram hikayene hayırlı Ramazanlar yaz ve üç arkadaşını etiketle.
Kaldırmayacak. 24 saat. Bak herkese açık yapacaksın. 24 saatte kaldırmayacak ha.
Prive mi atayım yoksa maile mi?
Instagram'a atacaksın.
Tamam.
Hikayeni atacaksın. 3 arkadaşını etiketleyecek hayırlı Ramazanlar diye.
Tamam. Atıyorum. Tamam. O zaman kimleri etiketleyeyim tamam. Bir şey olmaz.
Gizlilik mizlilik yapmayacaksın ha öyle. Sadece ben bütün kişileri.
Yok tamam bakabilirsin dur. Bir saniye. Tamam geliyorum.
Öyle fake make hesaplar 5 takipçili 5 takipçili.
<laughs>
Hayırlı Ramazan. Cümleten hayırlı Ramazanlar. Yaz 3 arkadaşını etiketle.
Oğlum bütün akrabalar var yanında.
Akrabalardan da bir kişi etiketleyecek.
Hayır akrabalar değil 3 arkadaş diyor.
Hiç arkadaş.
Bir dakika. Hayırlı. Tamam. Ben ilk Sinem diye bir arkadaşım var. Onu etiketleyeceğim. Bir de Hanife'yi. Hanife'yi de etiketleyeyim bir saniye.
Hanifi mi? Kız erkek bu.
Hanife.
Hanife.
Hanife, Sinem bir de kime etiketleyeyim? Ali'ne etiketleyeyim bir de.
Hadi hadi ya.
Tamam.
Ne yapıyor Betü bu? Ne yaptın sen?
Cümleten hayırlı Ramazanlar dedim. <laughs> Paylaşılıyor.
İnşallah yakın arkadaşlar yapmadın.
Yemin ederim yakın arkadaşlar değil. Bak.
Bakayım.
Muhammed sen böyle konuşma da bir tane daha ona benzer var. O daha beter. Büyük konuşma. İkiniz anlaşırsanız kaldırabilirsiniz. Eğer sana çıkarsa bir de ikisi sana çıkarsa.
İkisi bana çıkarsa çok kötü. Akrabalar diyecek bu bir şey bir şey. Cümleten hayırlı Ramazanlar diliyorum deyip iki tane, üç tane arkadaşım etiketledim. Arkadaşlar balık demişken de abim az önce kamera arkasında elime böyle bir balık çizdi. Ama balık mı bir değil mi şüpheli. Kanalımıza abone olmayanlar bir olsun. Bir de like de atalım arkadaşlar.
A few moments later.
Dünyanın nüfusu kaçtır? Bu en güncel, bunu herkes bilir.
Oo.
Ben bilmiyorum.
Kaç milyon?
Şu an kaç bilmiyorum.
Şu an fazla bir şey artmamıştır. Siz önemli olan yaklaşık.
Dünyanın mı Türkiye'nin mi?
Dünyanın.
Kaç milyondur? Milyon. Türkiye 50 milyonsa
Türkiye 50 milyon mu?
81 milyon. 81 milyon değil
Benim adım Serdar Tezcan. Dolandırıcılar Kralı.
mi?
80
81.5 milyon mu? Öyle bir şeydi galiba. Hatırlamıyorum.
10 tane ülke varsa yok 20 tane ülke var.
Toplam.
200 tane falan var demiş insanlar eskiden.
Şehir demişimdir eşek. Ne ülke diyorum lan. Ülke 15 18 18 tane ülke var.
Sallayayım mı acaba?
Türkiye 80 milyonsa 80 çarpı 18.
Şimdi mesela
Kaç milyon? Lan kaç milyondu ya?
Türkiye 81 milyonsa tamam, diğer ülkeleri düşün.
Türkiye 85 milyon falan. 20 ile çarptığında cevap oydu. Ben hatta dedim ki 20 katı.
Abi sana güveniyorum. <laughs>
İşte ona güvenme. Sana az önce öyle diyoruz, kendisi yapıyor. Ne dedi?
Lan kaç yazdın lan?
Çevirin. Muhammed sen de çevir. Muhammed sen de çevir.
Kaç yaptığını önce sen önce bu şey.
Çevir.
465 milyon yazdım ben.
1.8 milyar.
Zeynep milyon ne?
Aha!
Dünya diyorum. Türkiye demiyorum.
Lan Amerika'nın nüfusunu yazmış bu salak. <laughs>
Ben ne bileyim ya.
Çek lan. Çek. Cezayı çek. 18'e 80'i çarptığın zaman kaç çıkar?
Tamam o zaman bak çarptım ben burada. Kaç bulmuşum?
18'e 8 kaç yapar?
18'e 81 ile 20'ye kaç. Sen dedin ki işte Türkiye'nin şey 1620 çıkıyordu.
Zeynep çek.
Ben de yapmadım.
Çek. En kolaylarını seçti bu.
Bakıyorum.
Instagram hikayene.
Heh, çünkü Instagram hikaye cuma mesajı at. 3 akrabanı etiketle.
Of.
Akraba mı?
Cuma mesajı. Pazar günü yok. Cumartesi günü cuma mesajı atıyor. Diyor ki ben bir hafta önceden bir şey derlerse dersin ki ben bir hafta önceden haber veriyorum bile.
3 akraba. Ben bunu seçebiliyorum değil mi? Tam kuzenlerden birisini etiketlerim ben.
Birisi bir şey dediği zaman diyeceksin ki ben bir hafta önceden millete haberdar ediyorum.
Evet arkadaşlar. 2 mesaj da bana çıktı. Hayırlı cumalar dilerim deyip 3 tane akrabamı etiketledim. Ve hikayeyi gönderdim. Bir cümleten hayırlı Ramazanlar diliyorum o mesajı var. Sonra da hayırlı cumalar diliyorum mesajı var.
İlkine kim gördüler görmüş bir ucundan göster.
Bakayım.
Ben yok lan diyor.
Şu an Ayşe beğenmiş. Diyeceklik sen de kafamı buluyorum ben de. Aa bu niye 2 tane gitmiş lan?
<laughs> İki tane var kanka.
2 tane gitmiş arka arkaya. Ha tamam dur tamam.
Yok lan yok bir tane.
Az önce bug'a girdi galiba. Evet şöyle göstereyim. Şu an 17 kişi görmüş.
Hadi hadi hızlı olalım biraz. Hadi sor Betül sorunu.
Attığını göster.
Gösterdim. Niye hızlı olalım diyorsun ya? Yeter artık ya.
Ha.
Yapma. Ben burada editliyorum. 2 saatlik videoyu 5 dakikaya indirmem lazım benim. Boş boş konuşma.
<laughs> Espri video.
A few moments later.
Azerbaycan'ın başkenti.
Aa tamam. <laughs> Ciddi misin?
Sen nerede?
İlk sen gösteriyorsun.
İlk bu göster Betül.
Az önce ben gösterdim ilk.
Bakü.
Ya of ya, ben de Bakü yazdım.
Doğru.
Bilmeseydim keşke.
Bakayım tam Bakü mü yazmış ya? Hafif kayıklı falan yok mu? Balcı yazmış.
Balcı mı? Bakü yazdım.
Balcı.
Hayır.
K harfi o, kör müsün ya? Bakın arkadaşlar Bakü yazdım. Azerbaycan'daki arkadaşlara selam olsun.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuzu için ablamı bekliyoruz.
Bir tane ülke söyle, rastgele bir ülke, o ülkenin nüfusunu sor bize.
Hayır, hep ülke nüfus falan sorma.
Veya bir ülke, bir İstanbul'da Türkiye'deki bir tane ilin plakasını sor mesela.
O olur. Ama ben yarısını biliyorum.
Olur mu? Betül olur dedi, kabul etti Betül.
Ne?
Bir tane ilin plakasını soracaksın bize. Veya bir ilin plakasını veya plakadan il.
Tamam bak 70'lerde bir şey sorma.
Saçmalama. Senin yanlış yapma ihtimali var, onun yok.
Ama evet var.
Hayır hayır, nasıl yok lan? Hayır Betül kabul etti başta.
Ben hepsini ezbere bilmiyorum. Aralarda birkaç tanesi kafamda ama.
Ben biraz unuttum ama birazını da hala biliyorum.
Hehe, yalana bak, yalan söylüyor. Bak gülüyor, kendini şey yapacak.
He.
Türkiye'de kaç büyük şehir vardır?
O ne lan? Mal nasıl? Hepsi büyük şehir değil mi?
<laughs> Tamam dur bir dakika sayıyorum.
Nasıl büyük şehir?
Bunda sen yazdın mı?
Tamam.
Kaç yazdın ya?
İlk sen göster.
58.
Ben 23 yazdım.
Yaklaşan Zeynep 30.
Nasıl 30 lan?
Yes be! Yes!
30 büyük şehir.
Biliyor. Söylediniz, anlaşmalı. Pop ya da türkü söyle bir dakika boyunca.
Oo, tam abimlik bir şey geldi ya.
Türkü söyle.
Gösterelim seyirciye.
Bir dakika boyunca.
En sevdiğin türküyü söyle.
Pop ya da türkü söyle bir dakika boyunca.
Bu pop söylemez türkü.
Ben de bu dağların nesine geldim.
Pop söyle.
Dakikayı tut lan.
Dakikayı tuttum. 29 30 geçiyor, 31.
Meneşir kuzuların sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim. Geldim emmoğlu. Ben de bu dağların nesine geldim. Meneşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldi. Geldim emmoğlu. Oldu. Biz tokat yiyelim.
Bravo.
<laughs> Hayret. Var bildiğimiz bir şey söyleseydin de beraber söyleseydik.
O güzel, iyi lan. Allah'tan insanlara, topluma rezil olacak bir şey yok. Bunu paylaş, yok şunu paylaş. Cumartesi günü cuma mesajları.
<laughs> Bayram bile
<laughs> Ramazan'a 1,5.
Bir şey söyleyeyim mi?
değil.
Ramazan'ı da 1,5 aydan kutluyor.
Ceza. Türkiye'de kaç tane üniversite vardır?
Tir, o ne lan?
Çok büyük düşünmeyin. Her bir ilden 2 veya 3 veya 4.
Lan özel üniversiteler içinde mi?
Şimdi.
Şöyle özel ve vakıf.
Oha Betül.
Oha!
Ay özel vakıf değil. Devlet ve vakıf pardon.
Betül çok var lan.
Devlet ve vakıf.
Vakıf makıf.
Bayağı var. Her bir ilde 5-6 tane var.
Tamam.
Bilmiyorum.
Kaç yazdın?
İlk sen göster.
Göstereyim.
165.
Kaç?
200.
Kaç lan?
239.
Bakayım. Yürü git lan.
Yaklaşmışım.
239.
Yemin et.
Çek bakalım şuradan bir tane.
124 devlet, 115'te vakıf, toplam 239. Muhammed çekiyorsun.
Sen çekiyorsun.
O
<laughs> Bütün video boyunca, bu arada arkadaşlar eskiden çektiğimiz videodayken şarkıyı ben söylemiştim, bu sefer.
kendi cinsinizdeki arkadaşınızı arayıp hoşlandığınızı itiraf edin. Gay miyim oğlum?
Oo, bir dakika.
Arayıp he.
Karşı
Kendi cinsinizdeki arkadaşını arayıp hoşlandığınızı
Oğlum küfür edecek bu gel.
itiraf edin. Konuşamadım ya.
Abla kim arıyorum abi yok.
Abdülhakim ara ama ciddi söyle.
Anlar.
Abdülhakim abimin...
Ya da Yağız'ı mı arasam lan?
ciddi.
Hayır, Abdülhakim ara sen.
Küfür edecek oğlum, ben de ona küfür ediyorum.
Ama ciddi söyle, gülme. Ve hemen kapatma. Babama yaptığın gibi yapma.
Hemen kapatma. Onun cevap verdikten sonra kapatabilirsin. Cevap vermesin.
Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim ama çok
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun? Neredesin?
İyi. Şeydeyim, pazardayım.
Ha, kaçta çıkıyorsun?
9 falan, 9.
Çıkacak mı sonra dışarı?
Sonra kaç saat sonra?
9'dan sonra işte kaçta gelirsen.
9'dan sonra çıkacağım.
Tamam ben de çıkacağım.
Yarın sabah 10 gibi falan.
Tamam yarın sabah da işim yok. Yarın sabah da müsaitim.
Tamam.
Senden hoşlanıyorum ha ben.
Yani biri var değil mi böyle kendine böyle birini kanalına çalışıyor.
Yok yok yok. Yok yok.
Engellenenleri konuşuyor.
İyi tamam gelince haber et.
Ben bu akşam çıkmayacağım.
Yarın
Görüşürüz.
görüşürüz. İyi ya.
İnanmadım.
Bundan da söyledim.
İnanmadı. Keşke Yağız arasaydık ya.
Nasıl inanacak mı bir de lan? Mal mısın lan sen?
<laughs>
Boş boş konuşmayın lan. Yağız arsam daha iyi de Allah çarpsın.
O değil de bir de ben de senden hoşlanıyorum deseydim.
Yağız arsam aynısını diyecekti bana. Ya Yağız arsam onu diyecekti.
Dedi mi, ne dedi?
Tamam Yağız arsam onu diyecekti. Hadi hadi devam et hadi.
<laughs> Tamam, soru sor.
Kağıtlarınız önüne hazır.
Allah bilir ne soracak.
Galiba bunu Muhammed bilecek.
Hayır bak.
Bilmiyorum ben.
<laughs>
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ben.
Hadi hadi.
Bence bilecek.
Söyle.
Ne? Kemal Sunal'ın toplamda kaç filmi vardır?
Biliyorum galiba.
Adamın biz 20 senedir filmlerini izledik, daha izlemediğimiz şeyler var.
Size bir ipucu vereyim mi?
Hayır sus.
Yazdım ki.
Ama senin için iyi olur.
Kaç?
Sus o zaman, verme verme o zaman.
Tamam.
Kaç yazdın?
İlk sen göster. 3046 mı?
Ne çünkü olsun ama.
<laughs>
Kaç yazdın?
Ben 70 yazdım.
81.
Gönder bakayım. Zeynep sana bakayım. 82.
82 olduğunu biliyordum. Bilerek verdim.
Yemin et.
She knows.
Ay 4 basamaklı yazıyordu biliyor musun?
Ben de bu da.
Böyle şey yapıyordu.
<laughs>
Evet o
Bak işte seni yönlendiriyor.
Zeynep diyor ki 1086 mı yazdı?
neydi burada? Yok 3196 mı yazmış?
Geç bakalım. İnşallah.
Ya dördünü de cidden ben seçeceğim artık ya.
Zıplatma. Zıplatma.
Şunu alayım. Ne yaptın sen? Hayır ya.
Ay, yarım çay bardağı sirke iç.
Hayır. Şaka mı yapıyorsun?
Ay.
Bu bana gelmemeliydi.
İçeceksin.
Yarım çay bardağı sirke iç.
Yarım çay bardağı.
Üzüm sirke.
Ulan bir şey söyleyeyim mi? Kalk lan.
Abim denenmiş. <laughs> Abim bunu önceden yaşadığı için biliyor arkadaşlar.
Kalk lan. Kalk.
Önceki videoda abim yarım çay bardağı içmişti. Ablam getirecek. Önceki videoda abim yarım çay bardağı içmişti.
Ben de budur.
Duyuyorum ben sizi. Gülüyorlar ya. İşte ablayla abi terörü arkadaşlar.
Beni dinle. Tek bir dikişte yoksa içemezsin, ben sana söyleyeyim.
Ben niye tek bir dikişte içeyim?
Vallahi bak zaten bak en küçük çay bardağının yarımdan daha az.
Oğlum bu ne, bu ne ya?
Allah.
Boy.
Yavaş yavaş içersen içemezsin.
Bu çok pis kokuyor.
Ben içtim lan geçen videoda, bak döverim seni şimdi ha.
Allah çok... Kokla bir şunu.
Geçen video Betül.
Abi abi ben. <laughs> Uzak tut onu abi. Ahmet bilmeden içmiş.
Ben bir de tadının nasıl bir şey olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Ben de hani yemeklere falan katılıyor ya, bir şey olmaz diyordum. İç onu.
Tamam bir koklasana şunu bir.
Kokladık zaten.
Lan ben onu içtim diyorum, içtim, sen içtin şunu.
Çok pis kokuyor. Ben bunu içmem. Lan içmem ben bunu.
İç Betül.
İç iç kafanı dik.
Kafaya dik.
İçmem oğlum.
Çabuk ya.
İç.
Getir getir göster kameraya.
Bak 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 bak.
<laughs> Ceza olarak bunu içecek arkadaşlar.
Zeynep'in cezası.
<laughs> Ben buna dayanamıyorum.
Bak hacı hocaların hepsi onu içiyor biliyor musun?
Allah çarpsın çok kötü kokuyor.
Cin çıkarmak için, yemin ederim.
Benim içimde cin mi var abi? <laughs>
Getir onu Betül.
Getir poşeti ya.
Lan kısma abartma, yemeklere konuluyor, salataya maltaya ekleniyor bir şeyler.
Öyle güzel oluyor böyle.
Turşu murşu yapılıyor hadi ya. Tek bir dikişte hiç yoksa içemezsin.
Çok
<laughs> Lan hadi hadi.
Allah çarpsın çok pis kokuyor. Burnumu tutsana, burnumu.
Burnu bardağa giriyor burnu.
Çekme. Çekme.
Tek bir dikiş.
Tek bir dikiş.
İçmedi haksızlık. İçmedi.
Yazık.
İç hepsini. Kafanı dik dik dik.
Yemiş değil mi böyle yeşillik meşillik?
Patates salatası.
Patates salatası yemiş. Ne göster? Yarısı poşette yarısı klozetin içinde.
Peçete. Çok pis kokuyor. Git bana bir şey getir.
Peçete sonunda var. Hadi at şunları Bete, at şunu, midem bulandı. Geç. Bebek kusma.
Arkadaşlar.
Ciğerimi bırak.
Ciğerimi bıraktım Allah çarpsın. Çünkü abim sirke içip kusmuştu. Bu sefer de ben sirke içtim ve ben kustum. Ama görüyorsunuz ki abim bu durumdan hiç şikayetçi değil. İnsan kardeşine destek olur.
Sen bana destek oldun mu lan o zaman?
<laughs>
<laughs>
Ben o an gülüyordum bir.
Bu arada pas hakkını niye kullanmadın? Kullanabilirdi.
Hayallerim Paris, yaşantım Fransa.
Doğru. Bir hırsız bakkala girdi, 100 TL çaldı.
Evet.
Sonra o 100 TL ile bakkaldan 70 TL'lik ürün aldı. Para üstü olarak da 30 TL aldı. Bakkalın kaybı ne kadar?
Bakkaldan 100 TL çalıyor. Sonra o bakkaldan 100 TL'nin 70 TL'si ile
Bir de 30 lira para üstü alıyor değil mi? Bir de o çaldığı bakkaldan da para üstü olarak para üstü alıyor.
Evet.
Bir de 70 lira harcama yapıyor o bakkalcının parasıyla.
Evet. İyi düşünün ama. Bakkalın kaybı ne kadardır?
100 TL'yi çalıyor.
Bakkal soru nerede ya?
Bakkalın 100 lirası gidiyor. Üstüne de 70 liralık ürüne gidip 30 lira da bize para veriyor.
Abim
Bakkalın kaybı ne kadar?
Buldum herhalde.
100 yazdım.
Sen ne yazdın?
30.
Abim eşit ağırlıkçı. Ben bir sayısalcı olarak.
Bu arada Muhammed'in yaşı 20. Zeynep'in yaşı kaçtı?
Ben 14 yaşındayım. Abim 20 yaşında.
Cevap 100 olacak Muhammed.
Betül bakkalcıdan 70 liralık malzeme alıyor.
Şöyle bir düşün. 100 lirasını geri veriyor. 70 liralık ürün alıyor. 30 lira da para üstü alıyor. 100 lira zararda.
Ne diyor lan? Karşı rakibine 5 tokat attı. Ananı
Ne?
s**eyim. Oğlum ödül lan bu. <laughs>
Şaka mı? Hayır ya ama bu ne ya?
Çok şanslı.
Karşı rakibine 5 tokat at ne lan? Gel buraya gel. Oğlum iyi ki de yanlış bildim. Matematiğime kurban olayım ya.
<laughs> Ama ya bu ona ceza değil ki, bana ceza oluyor.
Ya kalk lan ya. Kalk. Sert yavaş.
İşte sürpriz bir tane onu koydum.
Kalk.
Şıkış bir kendime koydum.
Kalk <laughs> lan oğlum, ne kadar şanslıyım lan. Kanka.
Ay, oturduğu yerde, oturduğu yerde abartma.
Tamam videosu çekeceğiz. Yavaş mı? Sen de oturun yani.
Yasak yasak.
5.
Atmam mı ya?
Ama Allah çarpsın ya. Bu ne ya? Ben doğru biliyorum, ben ceza alıyorum.
<laughs> Lan çok zekiyim be.
Bir daha çekmiyoruz abi böyle şey. Bir daha sana...
Hadi ya. Ulan iyi ki de yanlış bilmişsin. Niye özür dileyim kardeşim? Bu bir oyun. Oyunda ben kazandım.
Bir de senin elin çok ağır. Baksana şuna. Aç elini. Tamam, hemen hemen biraz şey. Aa!
Kadının adı Maria. Dünyada en çok doğum yapan kişi kaç çocuğa sahip?
Ben bir şey bilemiyorum.
Babaanne. Yok yok.
<laughs> Ya şimdi mantık yapıyor şimdi.
Anlat.
Neyi?
Türk, Kürt biri mi bu?
Ha bak.
Kürttür. Kürt biri mi? Ha Maria pardon doğru.
Maria diyorum ben, yabancı. Rusya'da.
Kürt Maria.
Rusların kaç tane çocuğu var normalde?
Hayır, normalden fazla. Şimdi bizim babaannemiz 10 tane çocuğu var. Anneannemin de 15 mi? 15 tane çocuğu var yani. Bir de bizim kuzenlerimizi, halalarımızı, amcalarımızı falan düşünün. 900.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Salak.
Hayır, 900 tane çocuk değil. Şimdi 9 ay ya. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 60, 72, 81, 90. 10 tane çocuk. <laughs> 90 gün neyse.
Ne diyor lan bu?
Öyle bir şey düşündüm bir dakika. <laughs>
Hadi ya. Yani yazdın mı? Kaç yazdın?
Hayır dur bekle düşünüyorum. 10, 9, 18, 27, 36, 45, 54. 54, 540.
Hadi ya. Ne diyor?
Gözükmüyorum değil mi?
540 diyor bu mal.
İyi bak.
540 <laughs> tane çocuk değil sayıyorum şu an, ayları sayıyorum.
64.
83.
Sen nereden biliyorsun?
Yalan söyleme lan.
Bakayım.
Şaka mı yapıyorsunuz ya? Hayır.
Yalan söyleme.
69.
Yemin et.
Vallahi.
Ben de bu dağların nesi?
16 tane ikiz doğurmuş bu kadın.
Oha.
7 tane 300 doğurmuş.
30 saniyede 400.
4 tane de 400. Toplam 69.
Oha.
Adam kendine ne
<laughs>
kadro kurmuş direkt. 3.
Cezanı çekebilirsin.
Heh.
Of ya, keşke bana gelseydi. Of nerede?
Pas hakkın vardır.
Bu da başka yok değil mi lan öyle karşı rakibi onu yap bunu yap.
Tamam, pas hakkım var nasıl olsa. Tamam, şunu çekiyorum. Hayır ya, şaka mı? Tehlikeli karışımdan iç diyor.
Tehlikeli karışım ne?
Pas diyorum ben ya. Abi ben içmem daha öyle şeyler.
Pas ver.
Tehlikeli karışım ne Betül?
Tehlikeli karışım çok kötü.
Görmedin mi sen mutfaktaki o korkunç şeyi?
Ne lan?
<laughs>
Ben görmedim nerede lan? Hadi soru sor. Bunun pas hakkı bitmiştir.
Başka soru.
Ben bir tane daha bilirsem ben daha bilmem ha. Ceza yemem. Çünkü diğerine pas diyeceğim. <laughs> Ay oğlum ben ne kadar zekiyim ya.
En azından tehlikeli karışım şöyle. Kim ister ki tavuk suyuna banmış pul biberli kimyon mu? İğrenç bir şey.
Şimdi bak daha kötüsü gelecek Zeynep.
Değil mi?
Zeynep Can. Nasıl salladım tutuyor ya. Vallahi bak okulda da böyleydim ya.
Türkiye'de kaç ilçe vardır?
İlk sen göster, ben ne göstereyim?
Tam göster.
312, 314, 312, 312,
304.
312.
973.
Ben kazandım. Oğlum benim pas hakkım vardı.
Onu verebilirsin.
Yo. Sen yap bunu.
Bana verebilirsin.
Ne geldi? Bir kaşık dolusu tarçın ya. Ay.
Çok kötü.
Sirkenin üzerine tarçın.
Oğlum haksızlık, ben ne yapmıştım en kötü? Hiçbir şey yapmadım ki ben. Ben ne yaptım?
Bir şey diyeyim mi? Ben bu videoyu çekmek için abimle aşırı derecede abimle ısrar ettim. Yani kendimi bile bile ateşe atmış gibi bir şey oldu.
Ah. Vallahi bak bunu kaybetmek isterdim ben. Kur'an çarpsın.
Neyi?
Bunu ben yapmak isterdim. Çünkü pas hakkım vardı, anladın mı? Bir dahaki video çekersek belki çekmeyiz ya da çekebilirim bilmiyorum. Bir tane pas hakkım var.
Bence çekelim. İkna edebilirim.
Oğlum vallahi zehirlenebilirim. Bir kaşık dolusu yazsa sen yarım kaşıkla nasıl koymuşsun?
Uy, o ne?
Yarım kaşık değil, tatlı kaşığı. Bak biri bir dilim.
Acısana bana ya. Kendi kardeşin ne yapıyor ya?
Yemin ediyorum.
Tarçın. Yani bu ne lan? Dişlerim.
Allah! Oğlum bu ne? <laughs> Şey gibi hani böyle toz gibi serpersin ya, tuzluktan dökülür gibi. Tarçınlıktan dökülür gibi. O ne lan öyle?
Ağzına
Su.
Boğazımda kaldı. Dur tamam, hadi tamam. Güzel güzel.
yapışıyor çok kötü. Kokuyor.
Dişlerim pert şu an. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Cezalarımız bitti. İyi ki de bitti. Yoksa daha kötü cezalar beni bulacaktı. Umarım videoların devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir like atın. Yani beni bir 1000 abone yapın ya. Yani çok da bir şey istemiyorum yani gerçekten.
Biraz zorlu şeyler beni bekledi, evet.
<laughs> Sana ne oluyor?
<laughs> Elim biraz ağrıdı.
Bana hepsi oldu arkadaşlar.
Onun işte.
Ama umarım bir sonraki
<laughs> Like atıp beğenmeyenlerin Allah ömrünü alıp bana versin. Hayırlı geceler.
Arkadaşlar değil.
Görüşürüz.
like atıp abone olmayı ve yorumlarda da kendinizi belli etmeyi asla asla unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.